12. Basit usulde tespit olunan kazançlarda gelir vergisi istisnası. 7338 sayılı kanunun 1 NCI maddesi ile 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen mükerrer madde 20 A düzenlemesi uyarınca 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren elde edilen kazançlara uygulanmak üzere Gelir Vergisi Kanunu'na göre kazançları basit usulde tespit olunan mükelleflerin mezkur kanunun 46 NCI maddesine göre tespit edilen kazançları gelir vergisinden müstesna tutulmuştur. 103 metre. Kazançları basit usulde tespit olunan mükellefler 2024 yılına ilişkin olarak yıllık gelir vergisi beyanında bulunmayacaklardır. İstisna uygulamasının usul ve esaslarına 26 Mayıs 2022 tarih ve 31.847 sayılı resmi gazetede yayımlanan 320 seri numara Lu Gelir Vergisi Genel Tebliğinde yer verilmiş olup, tebliğ yayımı tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. 1. Basit usule tabi mükelleflerin 193 sayılı kanunun 46 NCI maddesine göre tespit edilen ticari kazançları gelir vergisinden istisna edilmiştir. 2. Basit usulde kazanç istisnasından yararlanacak olan mükellefler, istisna kapsamındaki bu kazançlar için yıllık beyanname vermeyecek ve diğer gelirleri dolayısıyla beyanname vermeleri halinde de bu kazançlarını beyannameye dahil etmeyeceklerdir. 3. Basit usulde kazanç istisnası, 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren elde edilen kazançlara uygulanmak üzere yürürlüğe girdiğinden, basit usule tabi mükelleflerin 2024 yılında elde ettiği ticari kazançları da bu istisna kapsamındadır. Örnek 1, kuaförlük faaliyetinde bulunan ve öteden beri basit usule tabi olan mükellef, A, 2024 yılında 75.000 TL kazanç elde etmiştir. Mükellef, A'nın beyana konu başkaca bir geliri de bulunmamaktadır. Bu durumda, mükellef, A'nın, 2024 yılında kuaförlük faaliyetinden elde ettiği kazancı gelir vergisinden istisna olduğundan, mükellef, A, yıllık gelir vergisi beyannamesi vermeyecektir. Örnek 2, taksi işletmeciliği faaliyeti dolayısıyla basit usule tabi olan mükellef, B, 2024 yılında 195.000 TL kazanç elde etmiştir. Mükellef, B, aynı yıl sahibi olduğu konutundan 35.000 TL kira geliri elde etmiştir. Bu durumda, 2024 yılında taksicilik faaliyetinden elde ettiği kazancı gelir vergisinden istisna olduğundan mükellef, B, kira geliri için vereceği yıllık gelir vergisi beyannamesine basit usulde tespit edilen ticari kazancını dahil etmeyecektir. 4. Ticari kazancı basit usulde tespit edilmekte iken, 193 sayılı kanunun 47 ve 48. maddelerinde yer alan şartları kaybeden mükelleflerin ticari kazançları, izleyen takvim yılı başından itibaren gerçek usulde vergilendirileceğinden, bu mükellefler şartların kaybedildiği yıl içinde söz konusu istisnadan yararlanabileceklerdir.
Örnek 3, terzilik faaliyetinde bulunan ve basit usule tabi olan mükellef, C, 2023 yılında basit usule tabi olmanın genel şartlarından biri olan yıllık kira tutarı haddini aştığından, 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren gerçek usulde vergilendirilmeye başlamıştır. Bu durumda, mükellef, C, 2023 yılında elde ettiği ticari kazancı için basit usulde tespit olunan kazançlarda gelir vergisi istisnasından yararlanacak olup, 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren ise gerçek usulde vergilendirilecektir. 5. Takvim yılı içinde basit usulden gerçek usule geçen mükellefler, gerçek usule geçtikleri tarihe kadar elde ettikleri kazançları için istisnadan yararlanacak, bu tarihten itibaren ise söz konusu istisnadan yararlanamayacaklardır. 104 2024 yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. Örnek 4, servis işletmeciliği faaliyetinde bulunan ve basit usule tabi olan mükellef, Ç, servis işletmeciliği faaliyetinin yanında, 1 Ekim 2024 tarihinde bir adet kamyon satın alarak şehirler arası yük taşımacılığı faaliyetine de başlamıştır. Şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti, Gelir Vergisi Kanunu'nun 51. maddesinde yer alan basit usulden faydalanamayacak faaliyetler arasında sayıldığından, mükellef, Ç, şehirler arası yük taşımacılığı faaliyetine başladığı 1 Ekim 2024 tarihinden itibaren gerçek usulde vergilendirilecektir. Bu durumda mükellef, Ç, 1 Ocak 2024-30 Eylül 2024 döneminde servis işletmeciliği faaliyetinden elde ettiği kazancı dolayısıyla gelir vergisi istisnasından yararlanacak, bu tarihten sonra servis işletmeciliği faaliyetinden elde ettiği kazancı ile şehirler arası yük taşımacılığı faaliyetinden elde ettiği kazancı ise gerçek usulde vergilendirileceğinden, anılan istisnadan yararlanamayacaktır. 6. Gerçek usulde vergilendirilmekteyken izleyen takvim yılının başında basit usule geçen mükellefler, basit usule geçtikleri tarihten itibaren kazanç istisnasından yararlanabileceklerdir. Örnek 5, tuhafiyecilik faaliyetinde bulunan ve gerçek usulde vergilendirilen mükellef, D'nin, 2022 ve 2023 yılları iş hacmi gelir vergisi kanununun 48. maddesinde yazılı hadlerin altında gerçekleşmiştir. Mükellef, D, 2024 yılı Ocak ayı içerisinde bağlı bulunduğu vergi dairesine yazılı olarak başvurarak basit usule geçme talebinde bulunmuştur. Vergi dairesince yapılan kontroller sonucu şartları taşıdığı anlaşılan mükellef, D'nin mükellefiyeti 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren basit usul olarak tesis edilmiştir. Bu durumda mükellef, D, 2024 yılında elde edeceği ticari kazancı için basit usulde kazanç istisnasından yararlanacaktır.
7. 193 sayılı Kanunun 94. maddesinin 1. fıkrasının, 10 numaralı bendinin, A, alt bendi kapsamında, başbayiler hariç olmak üzere, 14 Mart 2007 tarihli ve 5602 sayılı şans oyunları hasılatından alınan vergi, fon ve payların düzenlenmesi hakkında kanunda tanımlanan şans oyunlarına ilişkin olarak, bilet, kupon ve benzerlerini satanlara, düzenlenen her türlü bahis ve şans oyunlarının oynatılmasına aracılık edenlere, diğer kişilerce çıkartılan bu nitelikteki biletleri satanlara yapılan komisyon, prim ve benzeri ödemelerden 2012/3322 sayılı Bakanlar Kurulu kararı uyarınca %15 oranında gelir vergisi tevkifatı yapılmaktadır. Basit usule tabi mükelleflerin elde ettikleri ticari kazançları gelir vergisinden istisna edildiğinden, bu mükelleflere 193 sayılı Kanunun 94. maddesinin 1. fıkrasının, 10 numaralı bendinin, A alt bendi kapsamında yapılan ödemeler üzerinden vergi tevkifatı yapılmayacaktır. 8. 193 sayılı Kanunun Mükerrer 20 NCİ maddesine göre, ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunan ve mükellefiyet başlangıç tarihi itibarıyla 29 yaşını doldurmamış tam mükellef gerçek kişilerin, faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 vergilendirme dönemi boyunca elde ettikleri bu kazanç 105 metre. Larının 103. maddede yazılı tarifenin ikinci diliminde yer alan tutara 19 kadar olan kısmı, 2024 yılı için 230.000 TL maddede belirtilen şartlarla gelir vergisinden müstesnadır. Ayrıca aynı maddede, istisna kapsamındaki faaliyetlerden kazanç elde edilmemesi veya istisna haddinin altında kazanç elde edilmesi hallerinde dahi yıllık beyanname verileceği belirtilmiş olup genç girişimcilerde kazanç istisnasından faydalanılabilmesi için beyanname verilmesi gerekmektedir. Basit usule tabi mükelleflerin 193 sayılı kanunun 46 NCI maddesine göre tespit edilen ticari kazançları gelir vergisinden istisna edildiğinden ve bu kazançları beyan edilmeyeceğinden basit usule tabi mükelleflerin genç girişimcilerde kazanç istisnasından yararlanmaları söz konusu olmayacaktır. 4. 1 Temmuz 12, 1. Basit usulde kayıtların tutulması ve belge düzeni, 1, 7338 sayılı kanunla 193 sayılı kanuna eklenen mükerrer 20, A maddesi ile basit usule tabi mükelleflerin elde ettikleri ticari kazançları gelir vergisinden istisna edilmiş olup, belge düzeni ve kayıtların tutulması uygulaması ve mükellefiyeti ile ilgili diğer ödevlerin yerine getirilmesi hususlarında herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Dolayısıyla, basit usule tabi mükellefler kayıtlarının tutulması, belge düzeni ve mükellefiyetleri ile ilgili diğer yükümlülüklerini, mevcut mevzuat hükümleri kapsamında yerine getirmeye devam edeceklerdir.
2. Bu kapsamda, basit usule tabi mükellefler, 4 Ocak 1961 tarihli ve 213 sayılı Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre fatura, perakende satış vesikaları ve diğer belgeleri düzenlemek ve kullanmak zorundadırlar. Diğer taraftan, söz konusu mükellefler faaliyetlerinde kullandıkları belgeleri, 6 Aralık 1998 tarihli ve 23.545 sayılı resmi gazetede yayımlanan Gelir Vergisi Genel Tebliği, seri numara 215 ve 30 Haziran 1999 tarihli ve 23.741 sayılı resmi gazetede yayımlanan Gelir Vergisi Genel Tebliği, seri numara 225 NDE belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde temin etmeye devam edeceklerdir. Ayrıca, aracılık ve sorumluluk sözleşmesi, düzenledikleri meslek odaları veya meslek mensupları aracılığıyla, defter beyan sistemi üzerinden kayıtlarının tutulmasına da devam edilecektir. 4. 1 Temmuz 12, 2. Basit usule tabi olan mükelleflerde vergi levhası, 1, 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 5. maddesinde, gelir vergisi mükellefleri, kazancı basit usulde tespit edilenler dahil, ile sermaye şirketlerinin her yıl Mayıs ayının son gününe kadar vergi tarhına esas olan kazanç tutarları ile bunlara isabet eden vergi miktarlarını gösteren levhayı almak zorunda oldukları belirtilmiştir. Basit usule tabi mükelleflerin 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren 193 sayılı kanunun 46 NCI maddesine göre tespit edilen ticari kazançları gelir vergisinden istisna edildiğinden ve bu kazançlar için yıllık beyanname verilmeyeceğinden, bu kapsamda bulunan mükelleflerin ticari kazançları üzerinden vergi tarhiyatı yapılması söz konusu değildir. Dolayısıyla, ticari kazançları vergi tarhına esas olmayan basit usule tabi mükelleflerin vergi levhası alma zorunlulukları bulunmamaktadır. 19-9 Mart 2023 tarihli ve 7440 sayılı kanunun 11. maddesiyle, 75.000 Türk Lirasına, ibaresi 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren elde edilen gelir ve kazançlara uygulanmak üzere, 103. Maddede yazılı tarifenin ikinci diliminde yer alan tutara, şeklinde değiştirilmiştir. 106 2024 yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. 4. 1 Temmuz 12, 3. Birden fazla ticari araçla veya birden fazla işyerinde faaliyette bulunma, 1. 193 sayılı kanunun 47 NCI maddesinde belirtilen basit usule tabi olmanın genel şartlarından birisi de kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmaktır. İşinde yardımcı işçi ve çırak kullanmak, seyahat, hastalık, ihtiyarlık, askerlik, tutukluluk ve hükümlülük gibi zaruri ayrılmalar dolayısıyla geçici olarak bilfiil işinin başında bulunmamak bu şartın ihlali sayılmamaktadır. Ölüm halinde iş sahibinin dul eşi veya küçük çocukları namına işe devam olunduğu takdirde, bunların bilfiil işin başında bulunup bulunmadıklarına bakılmamaktadır.
2. Basit usule tabi mükelleflerin, sahibi veya işleticisi sıfatıyla birden fazla motorlu araçla veya birden fazla işyerinde ticari faaliyette bulunmaları, 193 sayılı Kanunun 47 NCİ maddesinin 1. fıkrasında yer alan, kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmak şartının ihlali sayılacaktır. Dolayısıyla bu şekilde faaliyette bulunan mükellefler basit usulden faydalanamayacaktır. 3. Basit usule tabi olan mükelleflerin, başka bir iş yerinde ücretli olarak çalışmaları, kendi işinde bilfiil çalışma veya bulunma şartının ihlali olarak kabul edilmekte ve bu mükelleflerin basit usulden faydalanmaları mümkün bulunmamaktadır. Ancak, işin başında bilfiil çalışmak veya bulunmak kaydıyla, basit usulde faaliyette bulunulmadığı zamanlarda ücretli olarak çalışılması, kısmi süreli çalışma veya mevsimlik işçi olarak çalışma gibi, işin başında bilfiil çalışma veya bulunma şartının ihlali sayılmayacaktır. Başka bir iş yerinde ücretli olarak çalışan basit usule tabi mükelleflerin kendi işlerinde bilfiil çalışıp çalışmadıkları veya işlerinin başında bulunup bulunmadıkları hususu vergi dairelerince yoklama ile tespit edilecek ve mükellefiyet durumları bu tespite göre değerlendirilecektir. Örnek 6, taksi işletmeciliği faaliyetinde bulunan mükellef, takvim yılı içerisinde ikinci bir ticari taksi alarak iki araçla faaliyette bulunmaya başlamıştır. Mükellef, iki taksi ile faaliyette bulunması dolayısıyla, kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmak şartını ihlal etmiş olacağından, takip eden takvim yılı başından itibaren basit usulden yararlanamayacak ve kazancı gerçek usulde tespit edilecektir. Örnek 7, çay ocağı işletmeciliği faaliyetinde bulunan ve kazancı basit usulde tespit edilen mükellef, F, bu faaliyetinin yanı sıra satın almış olduğu ticari taksi ile taksi işletmeciliği yapmaya da başlamıştır. İki ayrı faaliyette bulunulması basit usule tabi olmanın şartlarından olan Gelir Vergisi Kanunu'nun 47 NCİ maddesinde yazılı, kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmak şartının ihlali anlamına geleceğinden, mükellef, F, takip eden takvim yılı başından itibaren basit usulden yararlanamayacak ve kazancı gerçek usulde vergilendirilecektir. Örnek 8, servis işletmeciliği faaliyetinde bulunan ve kazancı basit usulde tespit edilen mükellef, G, servis işletmeciliği faaliyetinin yanı sıra, A firmasında da ücretli olarak çalışmaktadır. Mükellef, G'nin servis işletmeciliği faaliyeti ile, A firmasında ücretli olarak çalışması, basit usule tabi olmanın şartlarından olan Gelir Vergisi Kanunu'nun 47 NCİ maddesinde yazılı, kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmak şartının ihlali anlamına geleceğinden, mükellef, G, basit usulden yararlanamayacak olup, kazancı gerçek usulde vergilendirilecektir.
Örnek 9, taksi işletmeciliği faaliyetinde bulunan ve kazancı basit usulde tespit edilen mükellef, H, bu taksiyi mükellef, I, ya kiraya vermiştir. Mükellef, H,'nin ticari taksisini kiraya vermiş. 107 metre olması dolayısıyla elde ettiği kira geliri gayrimenkul sermaye iradı olarak vergilendirilecektir. Mükellef, I,'nın ise şartları sağlaması halinde, kazancı basit usulde tespit edilecek ve mükellef, I, kazanç istisnasından faydalanabilecektir. 4. 1 Temmuz 12, 4. İnternet ve benzeri elektronik ortamlarda faaliyette bulunma, 1, 193 sayılı kanunun 46 NCI maddesinde, 47 ve 48. maddelerde yazılı şartları topluca haiz olanların ticari kazançlarının basit usulde tespit olunacağı belirtilmiştir. Aynı kanunun, basit usulün hududu, başlıklı 51. maddesinde de basit usulden faydalanamayacak mükellefler bentler halinde sayılmıştır. Buna göre, A. Basit usule tabi mükelleflerin, aynı faaliyetlerini internet ve benzeri elektronik ortamlarda da sürdürmesi basit usulün şartlarını ihlal sayılmayacaktır. B. Basit usule tabi olan mükellefin sürdürdüğü faaliyetinin dışında, internetten ve benzeri elektronik ortamlardan da başka bir faaliyette bulunması, 193 sayılı kanunun mükerrer 20, B maddesinde belirtilen faaliyetlerde bulunanlar hariç durumunda, birden fazla alanda faaliyette bulunulmuş olunacağından, söz konusu mükelleflerin basit usulden yararlanması mümkün bulunmamaktadır. C. 193 sayılı kanunun 51. maddesinde yer alan faaliyetlerde veya bu maddenin verdiği yetkiye istinaden yayımlanan Bakanlar Kurulu kararlarında belirtilen faaliyetlerde bulunan mükellefler gerçek usulde vergilendirildiğinden bu mükelleflerin faaliyetlerini internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden yapmaları durumunda da gerçek usulde vergilendirilmeleri gerekmektedir. Ç. 193 sayılı kanunun mükerrer 20, B maddesinde belirtilen sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliği faaliyetlerinde bulunan ve bu faaliyetlerinden elde ettiği gelirleri dolayısıyla kazanç istisnasından faydalanan mükelleflerin, bu faaliyetlerde bulunması, şartları dahilinde basit usul kapsamında yürüttükleri faaliyetlerinin basit usule tabi olmasına engel değildir. Bolu ilinde hediyelik eşya imal ve satışı faaliyetinde bulunan ve kazancı basit usulde tespit edilen mükellef, İ, söz konusu faaliyetini internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden de yapması halinde, 193 sayılı kanunun 47 ve 48. maddelerinde yazılı şartları sağlaması kaydıyla, basit usulden faydalanmaya devam edecektir.
İstanbul ilinde fotoğrafçılık ve fotoğraf malzemesi satışı faaliyetinde bulunan ve 95/6430 sayılı Bakanlar Kurulu kararı uyarınca Büyükşehir Belediye sınırları dahilinde her türlü emtia alım satımı ile uğraşanlar kapsamında gerçek usulde vergilendirilen mükellef, K, işyerinden yaptığı faaliyetine son vererek, söz konusu faaliyetini internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden yapmaya başlamıştır. Mükellef, K'nin, fotoğrafçılık ve fotoğraf malzemesi satış faaliyetini internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden yapması halinde de 95/6430 sayılı Bakanlar Kurulu kararı uyarınca gerçek usulde vergilendirilmesine devam edilecektir. İzmir ilinde Büyükşehir Belediye sınırları içinde terzilik faaliyetinde bulunan ve kazancı basit usulde tespit edilen mükellef, L, terzilik faaliyetinin yanı sıra internet ve benzeri elektronik 108 2024 yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi ortamlar üzerinden giyim eşyası satışı yapmaya başlamıştır. Mükellef, L, giyim eşyası satışı yapmaya başlaması nedeniyle, 95/6430 sayılı Bakanlar Kurulu kararı uyarınca Büyükşehir Belediye sınırları dahilinde her türlü emtia imalatı ve alım satımı ile uğraşanlar kapsamına girmiştir. Mükellef, L, bu şekilde faaliyete başladığı tarihten itibaren gerçek usulde vergilendirilecektir. Kuaförlük faaliyeti nedeniyle basit usule tabi olan mükellef, M, 2024 yılında bu faaliyetinden 450.000 TL kazanç elde etmiştir. Mükellef, M, bu faaliyetinin yanı sıra sosyal içerik üreticiliği faaliyetinden, 193 sayılı kanunun mükerrer 20, B maddesi uyarınca istisna kapsamında 60.000 TL kazanç elde etmiştir. Mükellef, M,'nin, 193 sayılı kanunun mükerrer 20, B maddesi uyarınca istisna kapsamında elde ettiği kazancı, kuaförlük faaliyeti nedeniyle basit usule tabi olmasını etkilemeyecektir. Mükellef, M, her iki kazancı içinde yıllık gelir vergisi beyannamesi vermeyecektir.